Sevgili sınıf öğretmenlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizler değerler eğitiminden bahsetmiştik bir önceki dersimizde. Değerler eğitimini konuştuk. Hangi değerlerin programda yer aldığından bahsettik. Dolaylı ya da doğrudan değerlere ve yer veren programlar üzerinde konuştuk. Şimdi ÖSYM'nin en sevdiği başlıklardan bir tanesi olan yetkinliklerden bahsedeceğiz. iki bin on dokuz Türkçe Ders Öğretim Programı'nda ana dilde iletişim, yabancı dillerde iletişim, matematiksel ve bilim teknolojide yetkinlikler, dijital yetkinlik, öğrenmeyi öğrenme, sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler, inisiyatif alma ve girişimcilik ve son bizim sekizinci olan yetkinliğimiz kültürel farkındalık ve ifade olarak karşımıza çıkmaktadır. ÖSYM Türkçe Öğretmenliğinde dört soru sordu bununla ilgili. İki tanesi hangisi yer alan temel yetkinliklerden birisidir, değildir şeklinde sordu. Diğer iki soruyu da TÖP'te yer alan kazanımla ilişkilendirerek sordu. Ana dilde iletişim dendiğinde benim aklıma dört temel dil becerisi gelecek. Dinleme, konuşma, okuma, yazma, bunların günlük yaşamdaki kullanımı, kendisini ifade etme, Türkçe'ye vurgu yapma, ana dile vurgu yapma gibi etkinlikler görürseniz ana dilde iletişimle ilgilidir. Yabancı dillerde iletişim ise kültürel farklılıkların ortadan kaldırılmasıyla ilgili etkinlikler. İşte yabancı Türkçe öğretimi gibi ya da yabancı bir öğrencinin Türkiye'ye gelerek Türkiye'de eğitim öğretim hayatını devam ederken arkadaşlarıyla yaşadığı kültürel sıkıntılar, kültürel farkındalıklar ya da iletişim arkadaşlar. İletişim sıkıntısı ile ilgili vurgu yapılacaksa burada da yabancı dillerde iletişim olarak karşımıza geliyor. Matematiksel ve bilim teknoloji yetkinlik öğrencilerin matematiksel düşünme becerilerini, teknolojiyi kullanma becerisini, burada yorumlama yapma, grafikleri okuma, tablo, şema şeklindeki çalışmaları yapma, bilim ve teknolojideki yenilikleri fark etme, bu yeniliklerin arkadaşlar kullanımını sağlama gibi etkinliklerde matematiksel ve bilim teknolojide yetkinlikle ilgilidir. İşin içerisinde formül varsa, uzamsal düşünme varsa yine aklına gelecek matematiksel yetkinlik gelecek. Dijital yetkinliğe baktığımızda ise dijital yetkinlikte kıymetli öğretmenim dijital çağın gerekliliğini, gerekliliğiyle ilgili olarak bilgiye hızla ulaşma, bilginin iyi ya da kötü yanlarını fark etme, internete erişim ve bu internete erişimi sağlarken E B A, gov nokta t r gibi güvenilir olan siteleri kullanma, bu sitelerin öğrencilerdeki verimliliğini fark ettirme, yine siber zorbalık gibi çalışmaların bu dijital yetkinlikle ele alındığını unutmayın. Öğrenmeyi öğrenme yetkinliğinde ise metabilişsel öğrenmenin farkındalığını yakalayan bir öğrenci kendi öğrenmesinden sorumlu olacaktır. Yani sorumluluk alma, bilinçli olma, bir şeylerin farkında olma, nasıl çalışması gerektiğini bilme, öz denetimini sağlama gibi becerilerde öğrenmeyi öğrenme yetkinliğinde karşımıza geliyor. Sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler ise bireylerin toplum içerisinde yaşadığını, toplum içerisindeki birbirine ihtiyaç duyduğunu, yine bir iletişim aracı olarak sosyalleşmenin gerektiğini, vatandaşlık yetkinliğinde ise öğrencilerin kendi haklarını savunmasını, oy kullanmalarını ve vatana millete karşı olan kültürel değerlerini ne yapacak arkadaşlar? Vurgu yapacak bir yetkinliktir. İnisiyatif alma ve girişimcilikte öğrencinin yaratıcılıkları ön plan olacak. Öğrencinin fırsatları yakalama, bu fırsatları harekete geçirme gibi etik değerlere de vurgu yapacak özellikler karşımıza gelecek. Kültürel farkındalık ve ifade yetkinliğinde ise öğrencinin duyu organlarına hitap edecek. Estetik gelişimine katkı sağlayacak. Öğrencilerin edebiyat, sanat gibi, müzik gibi alanlarda kendini geliştirmesini istedikleri etkinlikler varsa bu da kültürel farkındalık ve ifadeyle açıklanır. Evet, iki bin on dokuz Türkçe Ders Öğretim Programı'nda yer alan arkadaşlar bizim yetkinlikler bunlardı. Bir de bizim elimizdeki öğretim programının genel özelliklerine baktığımızda ne gibi özellikleri var? Bireysel farklılıkları dikkate alıyor. Bizler sınıf öğretmenleriyiz. Birinci sınıflardan dördüncü sınıfa kadar olan öğrencileri dört yıl boyunca ne yapacağız arkadaşlar? Geliştireceğiz. Onları bizim istediğimiz kıvama göre değil. Öğrencinin kendi ilgisi, yeteneği neyse o ilgi, yetenek, beceriye doğru ne yapmamız lazım? Geliştirmemiz lazım. Öğrencinin farklı olduğunu, farklı öğrenmelerle, farklı yöntemlerle ne yaptığını, öğrenmeyi gerçekleştirdiğini bilmemiz lazım. Tek tip bir öğrenme yöntemi kullanamayız. Niye? Bizim burada öğretim yöntem tekniklerinde yer alan öğretim ilkelerindeki bireysel farklılığa aykırı bir ilkedir. Öğrenciye görelik ilkesine aykırı davranmamak gerekir. Bireysel farklılıkta öğrencinin ne kadar çok duyu organına hitap ederseniz o kadar kalıcı öğrenme sağlarsınız. Dersinize ne kadar çok farklı yöntem teknikleri kullanırsanız o kadar duyu organlarına hitap edip o kadar kalıcı öğrenmeyi sağlarsınız. Yine sevgili öğretmenlerim, bizler henüz soyut düşünme becerisine sahip olmayan öğrencilerle çalışacağız. Öğrencileri elimize geçecek. Bu yüzden her öğrencinin soyut düşünme becerisine hemen geçmediğini, daha çok yaparak, yaşayarak öğrenmeyi sağladığını bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden ben öğrencilere bu becerileri kazandırırken biraz önce saydığımız kök değerleri de kazandırmamız gerekiyor. Etkinlikler yaparken işte dürüst olmak gerektiğini, karşımızdakine saygılı davranmayı, sevgimizi belirtmeyi ya da sevgi almayı, sorumluluklarımızı yerine getirmeyi, yardımsever olmayı, yine öz denetim becerisine sahip olmayı gibi bu kök değerleri de arkadaşlar Beceri ve alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Bizim iki bin on dokuz Türkçe Ders Öğretim Programı'nın bir diğer özelliği de kazanımları ele aldığımızda göreceğiz arkadaşlar. Her farklı konu ve sınıf düzeylerine göre sarmal bir yaklaşımı benimseyen bir program, elimizdeki program. Bu sarmallık yeri geldiğinde aynı konunun genişleyerek tekrar etmesidir. Bakın, tekrar edilmesi davranışçı anlayıştır. Yeri geldiğinde öğrencinin gelişimine uygun olarak tekrar edilmesi çağdaş bir anlayıştır. Tekrar gördüğümüz zaman benim aklıma hemen davranışçı anlayış gelecek. Peki bu tekrar nasıl bir tekrar? Sürekli aynı konu mu tekrar ediliyor? Eğer evet sürekli aynı konu tekrar ediliyorsa davranışçı olacağız. Ama yok, ben işte konuyu birinci sınıflarda ele aldım. İkinci sınıflarda öğrencinin gelişimi biraz daha arttı. O zaman konuyu genişletiyorum. Üçüncü sınıfta daha fazla, dördüncü sınıflarda daha fazla ne yapıyorum arkadaşlar? Konumu ne yapıyorum? Genişletiyorum. Nasıl olacak? Şu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki birinci sınıflarda anlattığım konunun içeriği şu ölçüde. ikide genişledi, üçte daha da genişledi kar topu gibi. Dördüncü sınıflarda daha da genişledi. Yani bizim kar topu gibi arkadaşlar giderek genişleyen, tekrar eden konuları benimsememiz lazım. Bizim kazanımlarımız var. Birden dörde kadar bizim ilkokulda olan kazanımlar. Bu kazanımlar her sınıf düzeyinde var. Dört temel dil beceride var ve bu kazanımların bazılarına alt açıklamalar yer veriliyor. Demek ki bizim öğretim programında her sınıf düzeyinde kazanımlar ve bazı kazanımların alt açıklamalarına yer verdiğini görüyoruz. Değerler ve yetkinlikler var arkadaşlar her sınıf düzeyinde işlenmesi gereken. Bizim on tane kök değerimiz, sekiz tane temel yetkinliğimiz var. Bunları da her sınıf düzeyinde ne yapmamız lazım? Ele almamız gerekiyor sevgili öğretmenlerim. Yine bizim üst bilişsel beceri dediğimiz yorum yapma, analizde bulunma, sentezleme yapma, değerlendirme yapma, kıyaslama yapma gibi öğrencilere üst bilişsel becerisini kazandıracak etkinliklere yer vermek gerekiyor. Öğretim programı bunu amaçlıyor. Özelliği budur arkadaşlar. Öğrencilerin ön bilgilerini harekete geçiren, önceki öğrenmelerle ilişki kurarak o anki öğrenmesiyle günlük yaşamında öğrencinin bağ kurmasını isteyen bir özelliğe sahiptir program. Diyelim ki bizim birinci sınıflarda ilk okuma yazma öğretiminde L sesini ben öğrenciye ne yapıyorum? Öğretiyorum. Peki L sesini ben neyle verebilirim arkadaşlar? Hangi günlük yaşamında karşılaştığı nelerle verebilirim? Günlük yaşamında mesela limon, L sesini direkt L, limon oradan akla gelsin diye önceki öğrenmelerle ilişkilendiriyoruz. İşte yine L sesini leylekle de ne yapabiliriz? İlişkilendirebiliriz. Bu sayede öğrenci anlamlı ve kalıcı bir öğrenmeyi sağlamış oluyor.
Peki ben Türkçe dersini sadece Türkçe dersiyle mi ilişkilendireceğim? Tabii ki hayır. Diğer derslerle işte özellikle hayat bilgisi olur, görsel sanatlar olur, beden eğitimi, spor olur, matematik olur. Bu derslerle ilişkilendirerek öğrencinin arkadaşlar yine günlük yaşamla bağ kurmasını ne yapıyor? Bu programımız amaçlıyor diyoruz. Bizim iki bin on dokuz Türkçe ders öğretim programının özellikleri de bu şekilde karşımıza geliyor arkadaşlar.